Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır video atmıyordum. İlk videom sizler tarafından beğenildi. İzlenmesi bini, e, bini geçti. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bugün mühür ritüelini deneyeceğiz hep beraber. Ben bunu daha önceden lise son sınıftayken yapmıştım ve olmuştu arkadaşlar. Hedefim, dileğimle ilgili şeyleri bir kağıda, beyaz bir kağıda yazmıştım arkadaşlar. Malum yeni yıla giriyoruz. Yeni yılda bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni yıldan istekleriniz, dilekleriniz varsa, hedefleriniz varsa. Şöyle bir şey arkadaşlar, evrene saldığımız düşünceler gerçekten bir frekans içinde arkadaşlar. Herkesin bir frekansı var. Bunu manyetik alanla birleştirdiğimiz zaman gerçekten dileklerimiz gerçek oluyor. Dualarla da, dualarla oluyor öncelikle. Ama bu ritüel aslında nedir? Sizin buna olacağını inancınızla alakalı bir şey arkadaşlar. Geçmişte birçok uygarlık, birçok ritüel yapmıştır. Bunları da biliyoruz. Şimdi arkadaşlar size ritüeli anlatmaya başlıyorum. Öncelikle mumumu yakayım diyorum. Çünkü mühür ritüelinde muma ihtiyacımız var. Yaktım ama size parlak gözüküyor galiba. Mumu çekiyorum buradan. Arkadaşlar ben mumumu yaktım. Şimdi arkadaşlar dileğiniz her neyse şöyle yazıyorsunuz. Mesela farz edelim ki ben lise son sınıftayken üniversite için yapmıştım arkadaşlar ve istediğim üniversiteyi kazandım. Ve sonra kağıdı bulduğum zaman kitabımın arasına koymuştum en sevdiğim. O kadar mutlu oldum ki ben bunu yazmışım ve şu an gerçek oldu. Hani söz uçar yazı kalır dedikleri bu olsa gerek. Şimdi arkadaşlar mesela üniversite hayali. Ben demiştim İstanbul Üniversitesi. Siz deyin İstanbul diyelim yine. İstanbul Üniversitesi, tamam mı? Hangi bölüm istiyorsanız. Diyelim ki arkadaşlar hukuk diyelim ya da başka hangi hayaliniz varsa farklı üniversitede olabilir. Sadece bu bir örnek. Hukuk fakültesini Kazanacağıma, kazanacağıma inanıyorum. Ve bunu evrene söylüyorum. Söylüyorum. Ya da arkadaşlar aşkla ilgili olabilir. Şöyle bir şey. Ya biri e, sevdiğiniz kişiyle alakalı uyum içinde olmak istiyorsunuz ya da küssünüz, barışmak istiyorsunuz. Geçenki ritüeldeki gibi mesaj attırmayla ilgili de yazabilirsiniz. Ya da şöyle de olabilir, hayatınızda biri olmaz. Şöyle. Benim, ben şöyle yazıyorum. Benim ruhuma uygun kişinin karşıma çıkacağına inanıyorum ve bunu evrene, bunu evrene salıyorum dedim arkadaşlar. Ama siz diyebilirsiniz ki atıyorum Ahmet, Mehmet mesaj atacağına inanıyorum ve evrene salıyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. O da oluyor. Mesela benim bu gerçekten bir hayalim. Ee, şey istiyorum ki iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında korona bitsin, her şey normale dönsün. Ben dil okuluna gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bununla ilgili mesela dil okuluna Londra'da <laughs> ayrıntıda yazabilirsin. Gideceğime, gideceğime şöyle işte parantez içinde yazıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar mesela ev alacağıma, ev sahibi olacağıma inanıyorum. Ve bunu evrene sar-, sa-, salıyorum. Bunu evrene salıyorum. Ya da arabaya yazabilirsiniz. Araba. Ne dileğiniz varsa arkadaşlar kağıda dökün. Kağıda dökün arkadaşlar. Söz uçar yazı kalır, hatırlarsınız. Şimdi arkadaşlar bunu da yazayım. Araba alacağıma inanıyorum falan. Yazıyorum. Ya da başka dileğiniz. Bir tane dilek de yazabilirsiniz. Bir dileğiniz varsa bir dileğinizi yazalım. Fark etmiyor. Arkadaşlar bunu şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Mühür diye boşa demiyoruz.
Arkadaşlar görünüyor mu? Bilemiyorum ama. Mühürü gördünüz değil mi arkadaşlar? Mumla yaptım ben bunu. Ve birleştiriyorum arkadaşlar. Bunu birleştirdim, mühürledim. Mühürledim arkadaşlar bunu. Dileğimi tekrar düşünüyorum. İnanıyorum ki gerçekleşecek. Gerçekleşeceğine inanıyorum. Başaracağıma inanıyorum. Onun bana yazacağına inanıyorum. Karşıma iyi biri çıkacağına inanıyorum. Ev alacağıma inanıyorum diyelim. Ne dileğiniz var? Yine arkadaşlar, yine şu kısma da şey yapalım. Döktüm. Döküldü mü? Mühürledim. Yine mühürledim arkadaşlar. Bunu mühürledim. Şu an bu bildiğiniz tutkal gibi yapıştı arkadaşlar. iki bin yirmi birden dileklerimi yazdım. Siz de yazın. Zaten dolunay. Bunu dolunayda da yapabilirsiniz. Dolunay olduğu zaman. Ama hiçbir vakti yok arkadaşlar. Normalde de yapabilirsiniz. Bu gerçekten mühürlendi şu an. Ben bunu en sevdiğim kitabın arasına koyacağım. Ve bakacağım ki olduğu zaman Şeker Portakalı. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Gerçekten okunması gereken kitaplardan. Bunun arasına arkadaşlar koyuyorum. Koydum. Umarım bu kağıdı açtığım zaman dileklerime ulaşmış olurum diyorum. Ve bunu arkadaşlar olduğu zaman çok mutlu olacaksınız. Aa, ben bunu yazmıştım. Aa, ben bunu dilemiştim ve başardım. Oldu diyeceksiniz. Çok güzel bir ritüel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bunu psiko, e, psiko, <laughs> psikologlar da, psikövit diyecektim neredeyse. Psikövit. Psikologlar da aslında diyor. Dileğinizi, hayallerinizi kağıda yazmanın önemini herkes dile getiriyor arkadaşlar. Gerçekten bir mucizevi bir faktör. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, beğen tuşuna basmayı ve eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden güzel yıllar diliyorum. İnşallah iki bin yirmiden daha güzel bir yıl olur.